Müslümanlar, bir Müslüman olarak söylüyorum ben bu gerçekleri. Ben sizin politikanıza karışmam. Politikacılarınıza hiç karışmam. Nefret ederim. Her zaman senelerdir bu kürsüde size hitap ediyorum. Senelerdir size bu buradan hitap ediyorum. Günlük politikaya zerre kadar tenezzül etmedik. İğrenç bulurum, çirkin bulurum, utanç duyarım. Ama Müslüman olarak konuşuyorum. Benim Ramazan ayıma saygısı olmayan, benim tuttuğum oruca, kalktığım sahura, iftarıma, dinime, inançlarıma, Kur'an'ıma, camime, mukaddesatıma saygısı olmayan bir politikacıyı vallahi sevmiyorum. Açık söylüyorum. Ben oruç tutarken oruç tutmayan politikacı, ben namaz kılarken namaz kılmayan politikacı, benim Ramazanımla alay edercesine Müslüman milletin karşısına geçip sigarasını savuran siyaset adamı, seni sever miyim ben? Sana zerre hürmet eder miyim ben? Bir milletin inancına saygılı olmayacaksın öyle mi? Bir milletin Kur'an'ına saygı taşımayacaksın öyle mi? Bir milletin okunan ezanına saygı duymayacaksın. Senin gibi siyaset adamını Allah kahru perişan eylesin. Sevmem, hiç sevmiyorum onları. Ruhumda en ufak saygı duymuyorum. Efendiler, aziz müminler, millet olarak yaşayacaksak İslam inançlarına, İslami hükümlere saygı duymak zorundayız. Cumhur reisi de saygı duymak zorundadır, gece bekçisi de. Hepimiz. Nerede şimdi? Dün akşam Kadir Gecesi'ydi. Kadir Gecesi'ydi dün akşam. Devlet çapında bir hazırlık gördünüz mü? Ne hazırlığı vardı devletin Kadir Gecesi'nde? Ama bir Noel gecesi, bir yılbaşı gecesi gelince bir ay evvelden devlet hazırlık yapıyor. O gece küs kütük, sarhoş olup da, serkeş olup da yolunu... Müslümanlar, bir Müslüman olarak söylüyorum ben bu gerçekleri. Ben sizin politikanıza karışmam.